Merhaba acı çekmemi seven sadist Süper Mario takipçileri. Bu dünya Mir Vaid'in, kısacası dünya sekizden lavların olduğu dünyadan şöyle Najmite Projo Tobi Naçat. Hadi bakayım. Bu niye sürekli dın dın diye diyor?
Gemi mi o?
Evet, gemi.
What the hell? Yani bu başka dil yok muydu oğlum?
Var.
Evet.
Dakika bir gol bir ama hocam. Bu niye arka planda rı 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 yapıyor? Bir dakika. Dur, çözeceğim. Çözeceğim.
Ee, en azından şey olmadı.
Nalet şimdi. O nasıl bloğun içinden geçiyor? Neyse tamam, almasam da olur.
Bak sen daha burada öylesin. Daha bunlar gelecek.
Buralarda ölmüyorum. Tam şu geçtiği zaman. Çok güzel. Ah, mantarı geliyor. Bir tanesinden para çıkıyor. Bari can mantarını tutturayım desin desem o da olmuyor.
Aa.
Mario Forever'da neden ara sahne koyma gibi bir gereksinim duyduklarını hiç hissetmiyorum. Oğlum Mario Forever'sın lan sen. Ama Roman World. <laughs> Ya o, o nasıl aradan geçiyor? Buranın bir matematiği falan olması lazım ya. En sola gidince dokunmuyor olması lazım. Onda da dokunuyormuş. Çok güzel sıyırdım. Bir de nereden geldiğini göremedim. Kırmızı gumbalar var. Gerçi bunları atlatmak kolaydı. Niye bu kadar tepki verdimse. Bunların arasından mavi renkli kupa mı olur? Çok iyi. Sırayla geçeriz hocam. Bunlar kolay. Burayı da geçemeyen ne bileyim kendine Mario'cuyum demesin. Cak cak cak. Ya on ha doğru, kırmızı renkli onlar. Beni beklemiyor. Ya kafasına zıplıyor. Ben oynamıyorum.
Ekmek kafalı bu çocuğu.
Çok var içimde gram şey oynama isteği yok. Roman World.
Oynama amına koyayım.
Değil mi? Çok mantıklı. Daha önce niye benim aklıma geldi? Uğur senin ben aklını...
Muhabbet kuşu tarafından katledilirsin şimdi. <laughs> Yarabbim yarabbim.
<laughs> Onu, onu nasıl yapacağız acaba?
Tövbe yarabbim ya.
Çok ileriden gittim. Bekle. Tamam, bu şekilde geçebilirim. Çok iyi. Niye böyle bir şey var? Neyse. Ben artık şuradan bir mantar güçlendiricimi aldığımı, almaya hak ettiğimi düşünüyorum artık.
Sen senden konuşun amına.
Abi gözümün önüne atladı ama.
Ya ebeni. Sabit durursam belki beni vuramaz. Ama sabit durursam da... Hocam bunlarda sıkıntı var yalnız, haberiniz olsun. Daha ben bir şey yapmadan o roket atan kardeş şey yapıyor. Geliyor, zıplıyor, önüme kırıyor hemen.
Sen malsın.
Aynen. Kesin ondandır.
Yok. Zıplayan roket atar mı? Doğru amına.
Mantar orada ne o sıkıntı.
Oğlum niye o kadar mantar?
Tamam bir tık şimdi. Tamam ge geç geçtim. E, ebe ama roket atarın içinden şey yapıyor bu. Mükemmel geçtim. Mükemmel geçtim. Ebenin. Hocam burada lavatar var mı? <laughs> Ama doğru düzgün orantılı zıplamıyorlar ki. Bir aşağı düşüyor, bir yukarı çıkıyor. Ben bunları anlamadım ki. Adam intihar etti. Nasıl küçüldüm ben orada?
Sen malsın.
Şunlardan uzak dur. Allah rızası için şunlardan bir uzak. Am eben. Orada nasıl ölebiliyorum? Atacağım merminin kuvvet yönünü geçtim. Ebenin. Niye böyle bir seviye var?
Ya bu orospu çok...
En sonunda geç... Oo. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım bana dünya sekiz biri geçmeyi nasip ettiğin için sana sonsuz hamdü şükür ya Rabbim. Ve şu an bak kayda bak kaç saattir?
Ee, on...
Bir saatte bir bölüm geçmişim düşün.
Sen eşeksin.
Doğru, burada bir yerden bıraktıydım ben değil mi? Geçen sene oynadım. Bugün ayın dördü oldu, dört Ocak iki bin yirmi dört. Dünya sekiz anca dünya sekiz ikiye geliyorum. Çok güzel. Bana bunu öneren herkesin Allah belasını versin. Evet bence de. <laughs> Ya orada ölme. Şimdi şu... Aynen bana bir tane güçlendirici lazımdı zaten. Şuradan hızlıca geçeyim. Adam benimle beraber zıplayıca tuttu. Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Sen sabit dönüyorsun. Tamam. Hop. Şurada durayım. Şu anda... Ya oğlum nasıl denkliyor? <laughs> Ya.
Şurada bir şaşırıp da ölmezsem gökyüzünden lav düşüyor. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama tek can var, neyse. Bir şekilde yapacağız artık. Tamam, her defasında buranın ateş dünyası olmak zorunda olduğunu hatırlatmak zorunluluğunu hissetmenize hiç gerek yok ya. Bir de sen çıktın başıma. Beli veziyetin içine ama ya. Nasıl yaptım lan ben onu? Lan lan lan. Hocam fırla, hiç arkana bakma. Arkana bakarsan çok iyi. Ka- kuleye mi geldim, kaleye mi geldim? Ne oluyor? Dünya sekiz üç. Evet. Dur bir dur bir dur bir önce kale kule neyse işte ısınayım bir dur. Ee, Bowser kırmızılaşmış. Ya da kafasını bandana gibi bir şey geçirmiş, neyse. Evet, aynı şey, seviyede iki tane güçlendirici veriyorsa demek ki ileride kazık bir yer var. Ve ben ilk yeri harcadım, çok iyi. Sen kırmızı renksin, sen bizi beklemiyorsun. Neyse, hazır küçülmüşüm. Ya seni uğraşamayacağım. Tamam, ölmüşüm artık, ölmüşüm. Ölümü rahat bırakın. Tamam. Zaten nişan aldığında beni vuruyorsun. Niye çıkma girişiminde bulunuyorsun? Vur beni. Lan. <laughs> Ya Allah rızası için. Aferin, vurdun, eline geçti. Lafımı geri alıyorum. Ben burada her halükarda küçülüyorum. Onu bildiğimden dolayı tam şu yanda kalacağım. Bu kırmızı olduğu için. Neyse, tamam tamam. Şurada ateş çiçeği çok iyi, çok iyi, çok iyi, tamam. Lan. Tamam, bu menzil dışına çıktığım için beni şey yapamıyor, tamam. Ya. Tamam, güzel güzel. Kontrol noktası güzeldir efendim. <laughs> Adam sen karşıma çıkarsın, o kadar söylüyorum. Fırla fırla fırla. Ya.
Sen öldürmedin bile beni. Aman be, ben kime niye bunu açıklamasını yapıyorum? İşin kötü yanı bir de bunlar ölmüyor ya, o daha büyük sıkıntı. Neyse ben burada biraz küçülerek geçeceğim mecbur. Sonra seni alacağım, büyüyeceğim. Tamam. Yapacağınız şey ya. Ölmüşüm, ölmüşüm. Orospu bari ölümü rahat bırak. <laughs> Ya of. Sırayla bir, iki, bir ya da boşver gitsin. Burada da ölürsem altı F dört çekeceğim artık. Neyse, bu daha önemli. Yapılır. Ya ben nereden bileyim onun orada olduğunu? Dur bir dur, yedekleme seçeneğini başlatma. Ben artık öğrendim zaten burada kafama bir şeylerin düşeceğini de. <laughs> Çok iyi. Burada bir tane Bowser savaşı, hayda. Bir dakika. Lan! Oğlum böyle bölüp geçişim olur lan. Hay yedeklemeni. Ya siz olmasanız olmuyor zaten. Tamam. Ses geldiğine göre öğrenmiş oldum zaten. Eyvallah. Evet. Ya. Ya ben ne yapabilirim burada? Ölüyorum ben. Aynen, bence de.
Zaten ben yukarı çıkana kadar çoktan lav gelmiş. Yanlış taraf, yanlış taraf, yanlış taraf, yanlış taraf, yanlış taraf, yanlış tarafa fırla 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 fırla. Belanı. Ya o kadar güzel gidiyordum ki. Ne oluyor lan? Galiba bundan sonra şey gelmiyor mu? Ha yok, geliyormuş. Hallettik, hallettik, tamam, sıkıntı yok. Buraya kadar gelmişim, bundan sonra pes etmeye hiç mi hiç niyetim yok. Allah belanı. İyi ki aldım yani, eyvallah, sağ olasın. <laughs> Of. Lan. Sonunda. Gel. Senin ağzını yüzünü bir eğeyim de görsen. Lan. Bu iş kişiselleşti. Senin ağzını zıplama şeyim de az oluyor. İki can. Ya. Olabilir mi ya? Hızlı.
Hadi yaparız. Yaparız bunu. Yaparız. Biraz daha yüksek zıplıyor. Ah be. Hadi tek can, tek can kudumu boz. Bu çocuğu. <laughs> Of, bir lava ölmediğim kalmıştı zaten. Bu çocuğu ananı s**eyim senin. Geberdin gittin sonunda lan. Hayatımda gördüğüm en saçma ara sahneydi. Bunu kodlayanın anasını s**eyim, tasarlayanın anasını s**eyim. Kimin aklına gelse onun da anasını. Ben bunu saydım bitti. Burada bir bokluk var zaten. Şurada kara kararıyor. Dünya onun da a**ına koyayım. Beni kanser ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Hadi defolun gidin şimdi.